Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Deniz var, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün Netherite setimi çekiyorum. Videoyu bekledim çekmek için Netherite seti. Nerede Netherite'ler ha? Şunları alalım bir tane.
Bak sen XP kazarken ben ne yaptım?
Sen ne yaptın harbiden? Bir şeyler diyordu bu. Vay. Oha ya, bununla da uğraşılmaz ya. Servet 3, verimlilik 5, kırmızı güç, onarım, oha.
Oğlum bir şey yoktu ki bunda. Zaten kırmızı güç, servet ve verimlilik 4 vardı.
Hı.
Bir daha verimlilik 4 bastım. Gittim tamir kitap bastım. Bitti bu kadar. Yani tabii bunu basmak için 5-6 var ya, o kadar çok elinde gidip geldim ki amına koyayım.
Şimdi. Hı.
Hani havai fişek mavai fişek kalmadı. Gidiyorum 30 level kasıyorum geliyorum, 35 level kasıyorum geliyorum. Basıyorum basıyorum basıyorum, bir sik çıkmıyor. 0 levele kadar büyü bastım ben düzgün büyü gelsin diye. Bir level basıyorum siliyorum, bir level basıyorum siliyorum.
Hazır mısın? 1.
Oy.
Vurdum. Vay be. Şunları da yiyeyim. Bir ne full netherite set gözükeyim bir ya. Oy.
Lan benim şey. Lan am. <laughs> Ya ipeksiyle kırmadım şeyi.
Çok iyi ya.
<laughs> Bak elimde 6-8 tane şeyim var artık.
Dur bekle. Ha, ne var? 8 tane.
İpeksiyle kırmadım yanlışlıkla şeyi ya.
Neyi?
Ender chest'ine.
Ha.
Ve şey 8 tane obsidian geldi. Ender gözleri de Ender chest'imde duruyor.
Hay bende vardı onu koysaydım.
Ama gittim. Yok şey Ender chest'inden aldım şimdi. Evde bir tane daha var oğlum benim duruyor. Oraya koydum. Yanında taşıdım farklı. Ha dur ben bir şey yapacaktım.
Ben de koyayım bari bir yere. Köyün ortasında kalması lazım bence bir tane şöyle ha. Tamam harika oldu.
Ne?
Ender chest kalsın orada.
<laughs> Yarrak gibi duruyor amına. Bunu ayarlarız bir ara.
Şimdi video fikirlerini göstereyim ben bir önce. Ondan önce gidip
Oğlum benim hiçbir şeyim kalmamış lan.
ölümsüz totemi bulmamız lazım. Video fikirleri diye bir başlık var. Köyü geliştirecek işte köye ne bileyim sokaklar filan ne bileyim ışıklandırma.
Bekle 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 bekle. Başarımı kes.
Yani başarım ya.
Başarımı kes. Geliyor.
Tamam. Bu ne, neyi başarım bu? Ha dur ben de yapayım lan. Bende iki tane netherite var. Bir onlar kaldı. Ama dur ama büyü basmam lazım önce. Aa 47 levelim.
Benimki büyülü bir de oğlum. Ben bununla da uğraştım.
Dur bakayım.
<coughs> Var ya. Hayatımda ilk kez bu kadar kazmaya servet geldiğini gördüm amına koyayım.
Çapa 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 çapa.
30 level kısmına bir bakıyorum. Servet var. Bir bakıyorum servet var amına koyayım.
Dur bekle ben halledeceğim şimdi izle. Verimlilik 4. Verimlilik 4 iyidir. Bas. Lapisler nerede oğlum?
Bilmem.
Oğlum bir sürü lapis vardı. Nereye götürdün onları?
Bitmiş olabilir.
Nasıl bitmiş? Bir 64'lük lapis mi biter? Git ya evine bak bakalım.
Yapmış öldük yok oğlum. 2 tane var.
Tabii iki tane de olur ver. Nerede?
2 tane basamam ki 3 tane lazım 30 seviye basmak için.
What? Hay aman. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan büyü basacağız.
Bekle ben alıp geleyim.
İyi bende 14 tane varmış. Şunu kullanayım sen git yine de al gel.
Alayım geleyim.
Verimlilik 4 geldi sadece. Çapaya ne gelir? Of, çapaya da verimlilik 4 basayım mı?
Bas ben İpex dokunuş bastım çapaya galiba bakayım. Evet. Çünkü yaprak yaprak toplarken işe yarıyor.
Verimlilik 4, İpeksi dokunuş, kırmızı küç geldi lan.
Öbüründe
Fullledim herhalde çapayı ben.
bende de öyleydi. Çapa sonra verimlilik doğru bastım. Servet de geldi. Düzelttim ama bir şekilde. Ben büyük ihtimalle bir daha büyü basamam bunlar.
Sen de.
Hani fazla seviyeler. Çünkü 50 kere bastım.
Hmm. Çapa yapacağım ben bir daha. Manyağım oğlum ben.
Piste girmelik yeter mi?
Çapa. Yeter yeter. Az toplamış şu an birazcık daha topla.
Yani toplayayım amına. Ben bir tane dört tane mi ne kazdım?
Kırmızı güç gelir mi yanında? Verimlilik 5.
Evet amına korum.
Verimlilik 4 gelir mi? Verimlilik 4 köylümüz yok değil mi bizim?
Hı. Bize verimlilik yok. Öyle. Bize köyler belli oğlum. Darwin var dikenler veriyor. Sonra bir tane yavşak var. Ne veriyor?
Oo geldi lan.
Keskinlik.
İki tane ipek dokunuş balt şeyim var, çapam var.
Dur bakayım. Bir tane daha kürek.
Elmas çapa bir de.
Evet. İpeksi dokunuş. Küreğe ipeksi dokunuş. İyi olur mu ya?
Ben servet bastım ya.
Servetlik ne var ki? İpeksi dokunuş daha iyi olur oğlum bence. Şey için falan.
İpek dokunuşta ne var oğlum?
Çimen falan.
O da var gerçi.
Basayım. Verim 4 İpeksi dokunuş kırmızı güç. Oha oğlum ne bu ama? Bunu da fullledim.
Bal damlıyor amına koyduğumla.
Ekle şimdi. Onarım. Bana bir tane onarım versene. Alsana yani.
Bekle al. Ben de var ya, ben de fazladan var amına koyayım.
Getirsen ben sana veririm. Tamam ver. Halledelim onu da.
Benim kaskta maskta end'den buldum ya ben şeyi.
Hı.
İki tane mi vereyim?
Bir tane bir tane.
Hı.
Kırmızı güç.
Tam iki tane atmış lan ben botla çünkü kaska basmadım, kendinden vardı. Al.
Verimlilik 5. İpeksi dokunuş kırmızı güç.
Attım.
Tamir var büyük herhalde buna. <coughs> Değil mi?
Evet. Neye basıyorum bilmem ama. Öyledir.
Çapa.
Öyle.
Verimlilik 5. İpeksi dokunuş kırmızı güç onarım. Bekle geliyorum. Manyağım oğlum ben.
Kapayla uğraşıyoruz amına koyayım.
2 saniyede bastım ama ya. Bu kadar hızlı olmasını beklemedim.
Ben uğraştım bir de oturup.
Verimlilik 5. İpeksi dokunuş kırmızı güç. Kürek. Buna bir de şey. Nerede o? Nerede lan o? Heh. Bir de bunların netherite üstüne. Full netherite set olur bunları da yapınca.
Hı hı.
Videonun başında görmüşsünüzdür. Netherite bastım. Tamam. Adam 5 saat uğraştı şeyle. Tık tık tık. Tamam. Üstümü boşaltayım. Creeper farmı yapacağız.
Bitti oyun.
Nerede bende şey? Bu ne ya? Yan taraftan sesler geliyor. Creeper nasıl yazılıyor oğlum? Cri 2 L miydi?
Creeper. Creeper.
2 L değil mi?
Hı hı.
Heh. Farm. İmzaladım yanlışlıkla.
Ya kafanı sik. Yaparız bir daha.
Ha, iptal diyebiliyorum galiba. Tamam oh, tamam. Direkt onayladı sandım. Hiç kitap imzalamadığım için bilmiyorum.
Ben hiç elime kitap almadım bile şu ana kadar.
Ben küçükken var ya ne yapıyordum biliyor musun? Böyle kitap alıyordum öyle sevgili günlük bunlar bunlar. Bugün neler yaptığımı yazıyordum her gece. O Minecraft oynarken.
Manyak amına.
Minecraft'ta ne yaptığımı yazıyordum tabii. Gerçek hayatta ne yaptığımı yazmıyordum.
Hem Minecraft'ta hayat sırlarını yazıyor böyle. Bugün taciz edildim otobüste. <laughs> Yazıyor böyle.
Tek başıma ama. Zombiler.
<clears throat>
Bir yayda onarım yok. Onda da zaten basamıyorum istesem de.
Ben yayı şimdi tamir ettim biliyor musun? Bir tane yay yaptım. Örse koydum, tamir ettim. Oluyor bu arada.
Kolay ya o iş ya, evet.
Den denemiş oldum.
Ben yapmışım zaten. Şimdi ne yapacağız? Outpost mu bulmaya gidiyoruz?
Evet de nasıl bulacağız bilmiyorum. Karbiyomunda bir tane vardı. Hiçbir zaman bulamadım onu.
Tamam, ben rastgele geleceğim şimdi. Bulurum. Şu an şu envanteri boşaltmam lazım. Bunu almayayım o zaman. Boş bir tane alayım da. Heh.
Benim acele bomboş.
Bundan şunu al, şunu al.
Ölmeme totemi lazım, o yüzden aldım.
Şunu al.
Onu da söyleyeyim.
3 stack havai fişeğim var biliyor musun?
Vay ibne. Götüne.
Ruh hızı basmadım. Şimdi hatırladım.
Aa evet, ben bastım.
Ruh hızı 2. 3 en fazla. Ruh hızı 2 mi en fazla 3 mü var yoksa?
3.
Ruh hızı 2 kitabı var bende. Nasıl gelmiş lan bu? Tamam. Şu iki stack'ini bir de üçlüğünü koy. Al bunu da. Nereye gittin? Geziyor bak nasıl gidiyor.
Yani şu tarafta bir yerdeydi. Öyle hatırlıyorum ben. O outpost ama.
Tamam sen o tarafa git, ben de şu tarafa gideceğim.
Oğlum ben buraya 1000 kere gittim amına koyayım. Bıktım buradan.
Karbiyon'u mu yani? Bin kere gittin.
Hmm. Daha önce bulduğum outpost bu taraftaydı işte.
Tamam ben de bu tarafa gidiyorum.
Ama bulamadım bir daha.
Bu ne lan? Aa! Ben bir aksolotl alıp geliyorum.
Hı. Abi ben hiç almadım lan oyun başından beri.
Ne kadar derinde oğlum bu.
Minecraft'ta ayı var amına koyayım.
Evet. Suyun üstüne düştün lan, ne kadar şanslı ben.
Bana sor. Bana sorsalar mesela Minecraft'taki yaratıkları ben ayı deme aklıma gelmez amına koyayım.
Kutup ayısı geçen gün gidiyorum saldırıyordu bana.
Ama var.
Yavrusu yanındaymış.
Şimdi hö hö yaptı da. Oradan aklıma geldi. Ama deseler ki Minecraft'taki yaratıkları say, asla demem amına koyayım ayı.
Azıcık kömür toplayayım da ateşini yakarım aksolot.
Outpost'u nasıl kaybederim? Niye koordinat almadım bilmem.
Aksolot çorbası yapacağım kendime.
Güzel çorbası.
Creeper'ı vuruyorum. 500 metre uçuyor. Ha, aksolot çorbası bir sıkıntı var. Sarı aksolot.
Tabii oğlum.
En nadiri.
Aynen.
Abi geldi de bunu neyle alacağım ben? Keşke yanıma ağaç mağaç alsaydım. İki tane bok rengi de olan da var.
Hiçbir tanıdık değil ya. Böyle bir dağ görmedim ki. Görsem hatırlarım elinde. Yarrak gibi dağ var ortada.
Lan yanımda demir varmış ama. Gerçi bir taneymiş de olsun. Şimdi bok rengi var. Bok rengini almam ben. Sarıyı alırım.
Kahverengi yani.
Gel buraya küçük aksolot.
Vallahi tanıdık diyeceğim. Bloklar daha yeni düşüyor amına. Daha yeni yüklememişim bile burayı.
Gir bir suya. Oğlum girsene suya. 50 kere çıkıp duruyor ha. En tatlı suya girmesine gerek yokmuş. Tamam. İlk defa askelot alıyorum. Oo, renkleri gözükmüyor ki. Hangisinin rengini nereden bileyim ben?
İşte.
Bok rengini hadi seni de alayım lan. Yazık günah. Kalma arkadaşlarını aldım.
Irkçılık yapma.
Bakayım daha güzeli varsa daha güzelini alacağım. Bütün renkler gerçi bok renginden güzel de.
Ben ırkçılık yapıyorum ha.
Hayır ırkçılık yapmıyorum oğlum. Öyle ne yapayım. Böyle aksolot mu var?
Öyle oğlum.
Neresin gel şaka yaptım. Gitti lan. Aksolotl. Aksolotl. Ha sesini aldım. Neredesin? Burada ses aldım ha. Nerede lan bu? Ha. Gel bakayım sen şöyle ya. Tamam.
Bir şeyler oluyordu.
Aha! Öyle geziyordum buldum koşarken ama.
Buldun mu?
Evet.
Vay amına koyayım. Ben aynı yerlere geri koordinatı ne peki?
Eksi 2000'e, ya pardon. Normal 2000'e eksi 800. 2700'e eksi 800.
Anasının amında yani. Ben sana söyleyeyim. Geliyorum.
Sen niye geliyorsun? Sen ne yapacaksın abi?
Koordinatlarını al oranın. Oraya farm yapacağız oğlum. Yakında köy bulun.
Oğlum buraya nasıl farm yapacağız biz? Gelmesi var ya da buraya. E metro hattı döşeriz. Sıkıntı yok.
Ya sikerim yani.
Çok güzel olmaz mı metro hattı?
Nereden gideriz?
Hayır oğlum ben metro hattı düşeceğim. Tam Nether'dan metro hattı.
Ya anam lan <laughs> şimdi bir şey diyeceğim. Olmayacak.
Ben o metro hattını döşeceğim oğlum bir kere. Bir yerden bir yere böyle.
Tam dövüşeceğiz tamam. Nereden dövüşeriz?
Ben normalden döşeceğim. Geze geze böyle yukarılardan aşağılardan gideceğim böyle.
Yani roller coaster amına koyayım.
Hayır mesela yukarıdan gideceğim. Bazen denize gireceğim mesela deniz olduğunda ya, zeminde denizin içinden gideceğim böyle.
Ananı sikeyim. Avrasya yapmalıyız.
Onu da yaparız.
Ama suyun içinden, suyun altından değil.
Ha tamam anladım.
Creeper farmı Avrasya.
Giriş nerede bunun? Ama şeyli yok, bayraklı yok.
Bayrak gelir. Bayraktarlar.
Oha tecrübe iksiri.
Çok iyi lan, bana versene. Hiçbir şey görmüyorum ha. Uçuyorum öyle hani boş.
Bayraklı.
Yüksekliğime bakıyorum.
Hmm.
Ben yüksek basabilir miyim? Aşağı düşüyorum da çünkü.
Vay işte bu. Kötü kehanetim ben artık.
Başka köy varsa yapalım. Bizim köyde yaparsak ölür onlarlar.
Ha evet.
Salak salak geziyorlar çünkü.
Gider en iyileri öldürüyor.
Oğlum iyice aşağı inmişim. Çarpacağım daha ama hiçbir şey görmüyorum zaten.
Oha.
Bak aşağıda bir tane yavşak var bak. Görüyor musun? Oha oğlum bunlar nasıl bu kadar spawn oldu? Benim orada spawn olmuyorlardı.
Ne bileyim ölüyorum ama.
Beni bilmiyorlar, beni bilmiyorlar. Bu oyunu görmediler daha. Havadan şey desteği geldi. Hava desteği. Bende hala var bu arada şey. Aa köy.
Aa köy. Köy oğlum.
Bunu sikip köy bulduk, köy köy. Masayı kıracağım şimdi. Millet uyku varken masayı kırıyorum, ben köy buldum diye kırıyorum. Benim creeperlarım. Vurma amına koyarım. İçimde içimde patlar creeper. Patladı.
Şu olmazdı ama. Bana sal bazılarını.
Abi düşmüyor ki ben. Yalancı mı benim şeyim hani?
Baskın başladı bu arada.
Looting'im. Bu mallar ölürse yalnız daha gelmezler. Çok iğrenç bir yerde yani burası.
Ölmez oğlum hepsi herhalde ama.
Bilmem. Golem varsa ölür.
Golem varsa evet öldürelim onu. Yok galiba ama golem.
Bilmiyorum. Zaten köyde adam yok ki amına koyayım. Golem ne arasın? Anan demirci.
Demir var oğlum, demir. Demirci. Demir var dedim ya direkt.
<laughs> Nerede açıyor baksana.
Of.
Açlıktan amına koyayım.
Gördüm.
Gelmeyecek herhalde reis.
Ah.
Aa gelmişler. Lan golem var bir yerde. Öldür onu, öldür onu. Lan
Oy, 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 vur, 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 vur şuna vur.
uzaklaş amına koydum sana. Lan kaç kaç.
Ay, biliyordum.
Tamam öldü öldü.
Ölüyordum biliyor musun?
Geri zekalı ya. Bu arada şey öldürsen direkt git al. Ölümsüz totemini. Yanımdaymış lan.
Ben sağ elime yemeğimi alacağım abicim. Ha şuradalar. Z ile işaretlemeye çalıştım ama. Of.
Bak baltalı piç geliyor bak. Bak dojluyor bak. Öldür şunu. Aa! Kime girmiş orası şu? Artık benim için tehlike oluyor. Arz etmiyorlar yani. Baltalılar hariç.
Baltalar çok sıkıntı oğlum. Kalkan da yok.
Çok vuruyorlar oğlum. Birkaç tane gelince sıkıntı.
10 dakikası var, AFK kal.
Kalkan işine yarar mı sence? Baltalı'da.
Ha bir kere vurur vurur en azından şey olur yani.
Ben yeniledim sonra.
Tamam da şey nerede?
Bilmem. Şimdi çal, çal.
Oğlum, az önce buradaydı ama.
Şeyi çal. Zil çal. Zil çal.
Zile ha buradaymış. Zile gidemem diyecektim.
Mega çok çalma.
Ses vermiyor.
Yakında belli bir çevresinde olunca galiba şey gösteriyor. Amcık gibi bir yerde olduğumuz için herhangi bir yerde olabilir. Lan köylü öldürdü amına koyayım.
Mağarada falan. Baş şerefsiz. Neredeymiş?
Öldürdüm diğer tarafta.
Baltalı mıymış?
Aha. Bu tarafa dikkat edin.
Bak bu tarafta. Baktım yönde kesin spawn olacak. Bak baktım yönde.
Bak şuradaydı. Şuradaydı, şu evin önündeydi.
Hı.
Oğlum bir tane köylüyü kapatalım ki adamlar kazanıp da gelmeyi bırakmasınlar.
Abi nasıl biliyorum ya? Vallahi var ya.
Kahin ibne.
Aha geldiler.
Amına koydum ayısı geldi. Dağ ayısı. Abi çok iğrenç bir yerde yaptık öyle ya. Dağlık arazi amına koyayım. Baksana herif benden kaçıyor. Kime gidiyorsun kime amına koydum.
Lan abi nasıl kaçıyor? Bak şimdi bak.
<laughs> Çok iyisin amına koyayım.
Ne oğlum yanına bacağını düştü. Korkutma ateşi açtı mı kaçmadı. Teslim olmadı.
Ha.
Manyak ya. Çalıyor kaçıyor sonra köylü biliyor musun?
Belli ama onların ben amına koyayım.
Aha gördüm. <laughs> Aman bir tane tutmuyor biliyor musun?
Büyücü var mı büyücü?
Gücü yok.
Nazarını sikeyim. Bak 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 baltalı bak koşuyor bak. Lan vur şunu. <laughs> Köylü bırakmış ortada.
Sağında var, sağında geliyor.
Ya amına koyarım. Kimin baltası daha keskin amına koyduklarım. Kaçma kaçma buraya gel. Bayrağı almaya gitti lan herif. Orospu çocuğu önde bayrak sallayacak. Ya evin etrafında şey oynuyoruz amına koyayım adamla. Oğlu kaçan. Aa salak şey bana can attı. Yapma yapma gerizekalı canım az zaten bak. Doldurmasam yarrağı yiyeceğim.
Elle vurdu oğlum. Elle vurdum lan kaç vurabilir ama.
Ha.
<laughs>
Problem yok değil mi bak varsa öldür.
Yok gibi bilmiyorum ki.
Salak salak totemler kayboluyor sonra. Oğlum bunlar mağarada mı spawn oldu lan?
Hayır hayır.
Ananı sikeyim <laughs> ananı sikeyim. Geliyorlar. Lan yardım et. Daha istek üstüme koşuyor amına. Ordu geliyor amına koyayım.
Öldür şunu öldür.
Ya orospu ya.
Totem. <laughs> İleride bir posta, bir grup daha var.
Bu toplayıp birleştirelim bu arada.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar devriye olan grup herhalde. Tamam oğlum, totemleri birleştireceğiz zaten en son. O yüzden ölme. Ölüp harcama.
Şimdi öldürecekler bu benim arkamdakiler ha. Beni. 25 dakika 25 saniye zehiri ne oğlum?
Oğlum 20, zehirler çok uzun sürüyor amına koyayım. Ya amınıza koyacağım. Ya ben bunu kullanmayayım, bence harcanmasın.
Bitti herhalde ama.
Bir şey olamaz.
Bitti mi oğlum bu?
Köylü mü kalmadı acaba?
Galiba.
<laughs> Şaka gibi. Amına koyayım, bir tane totem var. Köylü kalmamış. Anasını sikeyim böyle köyün.
Bu ne oğlum, sen buraya loot mu bıraktın? Ne bu ama?
Evet.
E, niye bıraktın buraya?
Köylü kalmamış.
Neyse videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Biz video dışında alalım. Adam gibi raid yapalım.
Bir sonraki bölümde şey yaparız. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Videonun başında belki hızlandırılmış olarak bir şeyler görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz ölmeme totemi kasalım biraz. Şimdi videoda sıkılmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Video değil. Video dışında şeyi alalım.
Hoşça kalın.
Büyüyü.
Bilmiyorum, bakarız ona. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.